Varmasının ardından Bakan Selçuk'un olmayan bir sorunu konuşuyoruz sözleri tepki çekti diye Cumhuriyet Gazetesi'nde konunun ayrıntılarla tartışıldığını, sağlık çalışanlarından Bakan Zehra
Abi bu ne ya? Döşemeye bak, öteberiye bak. Sus Semracığım azıcık sen. Semra Topçu'ya saygılar, sevgiler. Onun yayınını bir yandan dinliyordum. Yatağı da dağınık bıraktık, İnşallah görünmüyordur. Ben suçlusu benim kardeşim. Her şeyin suçlusu benim. Dur şu ışığın birini kapatalım. Ah. Ortam biraz sisli dumanlı, kusura bakmayın kardeşim. Ne yapalım, saat daha şu an 10.30. Ben erken mi aydım, ne yaptım bilmiyorum. Günümü mü aydım, gecemi mi yardım, vallahi bilmiyorum. Merhaba, nasılsınız inşallah maşallah. Of, biraz da hava mı alalım, durun ya. Takılıyoruz ya. Oh, hava yer yer bulutlu fakat aradan bol bol mavi gökyüzü görünüyor. Dolayısıyla sıkıntı yok. <laughs> Geçiyordum uğradım. Kısa kısa da olsa dostlarım, izleyenlerim. Böyle arada uğrayayım diyorum. İlla yani 20 dakika kasacak halimiz yok değil mi? Bizim de işimiz gücümüz var yani. Ya, yeni evli erkeğiz kardeşim. Oh. Önüm, arkam, sağım, solum sobe. Önüm, arkam, sağım, solum korona. Önüm, arkam, sağım, solum UFO. Ben ne yapayım? <laughs> Yemin ederim bir şey diyecektim, unuttum. Bak, kamerayı vallahi o yüzden açtım ama ne için açtığımı unuttum. Ya nasıl bahtsız bir bedeviyiz, tövbe tövbe pokpot ya. Allah Allah. Semra Topçu'yu dinliyoruz. Ses daha çatallı. Kahvaltı edilmedi. Daha açılacağız ya. İlk kahvemdeyim ben. Daha ne yapayım kardeşim? Ben daha yani Allah'tan bela mı isteyeyim? Tövbe tövbe pokpot. Heh. Ya kardeşim hepiniz mi zındıksınız? Ya hepiniz mi zındıksınız? Bak daha benim sesim çatallı, benimle dalga geçmeyin. <laughs> Bak bak, suyum burada, suyum burada. Ne cücesiydi bunlar? Mantar cüce miydi? Mantar cüceler, smurfler. Bak. Hadi sağlığınıza.
Daha açılacağız ya. Vardı ya organize işler bir de. Uyan Süpermen, daha uçacaksın. Daha vücut ısısı falan normale dönmedi. Sabahları kalktığımda biraz bende sıcaklık oluyor. Enerji fazlası, titreşim ayarı falan bir ton şey. Bir çok yükseliyorum çünkü sabah kalktığımda tekrar inmeye çalışıyorum gibi bir şeyler yani. Arabayı görünce dikkatim dağıldı abi. Bu nasıl bir araba içidir lan? Allah Allah. Dur detayı da göstereyim. Bakın lan. Böyle yani. Ne diyecektim ben ya? Murat Caz'la ilgili bir şey mi diyecektim? Yok. UFO'larla ilgili bir şey mi diyeceğim? Yok. Işığı kapattım. Perdeyi açtım. Işık önden vursun diye. Yok. Ne bileyim, koy götüne gitsin ya. Hadi o zaman bir tane Adıyaman saralım da aklımız başımıza gelsin. Bir haber vereyim o zaman. Yani esas konu aklıma gel. Aa, geldi geldi, dur haberi ikinci plana bırakalım. Haber boş ver. Haber önemli değil zaten. Siyasi değil ya, gündem gündem. Benle ilgili. <laughs> Şimdi benim derdim günün salı olmasıyla ilgili kardeşim. Neden derseniz, şimdi dün çok güzeldi. Yasak Elma'nın yani yeni bölümü vardı. Yasak Elma'yı ben çok seviyorum. Eşimle birlikte. Oo, kendimizi böyle bırakıyoruz, akıyoruz diziye doğru. Bin bir tane entrika, sevgililer, birbirini kapmaya çalışan patronlar, yöneticiler falan çok enteresan ya. Kafa kopartan bir dizi. Gerçekten seviyorum. Şimdi salıyı biraz böyle titrek karşılarım. Çünkü takip ettiğim dizi yok salı günü. Çok dizi takip etmem, dizi sevmem. Çok dizi seveni de sevmem yani. <laughs> Ama tabii ki gecemiz filmlerle doluyor, o ayrı, ona şükür de. Şimdi bir sonraki dizi ta Perşembe'ye. Mucize Doktor. Ferman Hoca, Tanju Hoca. Öbürü neydi? Ali bilmem ne işte, Mucize Doktor. Ali Baki mi neydi ya? Onun da ismini... Onun da ismini hatırlamıyorum ya. Ali Vefa, ha Vefa Vefa.
Böyle o dizinin de ciddi hastasıyız. Onu da izliyoruz. Yani toplam izlediğimiz, abone olduğumuz iki tane dizi var. Şimdi Salı sallanır. Niye sallanır? Çünkü takip ettiğim dizi yok. İlle film araştırmasına gireceğiz. Hangi filmi izlesek diye. Ben bunun için açtım kamerayı yani. Dertliyim yani. <laughs> Ya abi şimdi film araştırma da zor oluyor. İnternette biliyorsunuz sonsuz bir film okyanusu var. Kardeşim oradan ayıklayıp da doğru balığa, doğru yemi kullanıp da kendine göre bir kuzuyu çekmek için uğraşıyorsun. Bazen 20 dakika, bazen yarım saat bizim film seçimine vaktimiz gidiyor ya. Hayır, eşim şimdi eğitime girecek de o bakımdan yani. Ben araştırmaya başlayayım mı acaba diyorum. Ya kardeşim zaten tezgahımı falan masamı böyle pansuman tezgahımı açmam benim 15 dakikamı alıyor. Git tablayı mutfakta unutuyorsun, alıp tekrar tablayı geliyorsun, tütünü ayarlıyorsun, rakının yerini ayarlıyorsun kardeşim. Yani bu benim gerçekten bir 15 dakikamı en iyi haliyle alıyor. Bir oturuyorsun, hadi hangi film diyor eşim. Ayda diyorum, bugün de sen bak, kendin bak, git kendin bak diyorum ya. Arabaya binmiş mi git bir bak diyorum. Kolpaçino'ya selam olsun. Yani toplam benim işte tezgahımı kurmam, odadan oraya taşımam, filmi seçmemiz falan yani bir yarım saat koy yani. Yani 9'da başlayacağız desek 8.30'da harekete geçmek gerekiyor. O bakımdan yani. Ne yapalım? Bunu anlatacaktım ya. Vallahi. O zaman başka şeye de gerek yok. Kapatalım gitsin yayını. <laughs> Oh. <coughs> Böyle gıcık geliyor bazen. Gerçekten sinir oluyorum. Daha besinimi almadım. Ondan mıdır nedir? Vücut istiyor da ben mi vermiyorum falan. Hani çok var da ben mi vermiyorum hesabı gibi bir şeye, bir tepkimeye giriyorum. Çünkü ruhla bedeni mümkün mertebe buluşturarak yaşamak gerekiyor. Bilinç olarak çok ilerilerde, çok yükseklere katman katman atlasanız bile bedeninizi ihmal ettiğinizde kardeşim böyle gak guk gıcık mıcık olabiliyor. Yani seyirmeler olabiliyor. <laughs> Vallahi. Kabız olabilir. <laughs> Öyle işte. Başka diyecek bir şeyim yok ya. Derin bir muhabbet düşünüyorum ama yani hangi kanalımda yayınlayacağıma karar vermedim. Çünkü birçoğunu yine benim hakkımda iyice kafayı kırdı diye düşündürecek bir konuşma. Gerçekten planladığım bir şey var. Bir teknik anlatacağım.
Dünya üzerinde %1 veya 2'nin başına şu an gelmekte olan ve bana da olmakta olan bir şeyi tarifleyeceğim. Gerçekten ama bilim kurgu filmi ötesi bir şey yani. Onu diyorum kanalıma mı alayım, hiç burada vızıltı yapmayıp acaba ARZ UFO'ya mı alayım diyorum. Yani onu da yanlış söyledim. UFO ARZ. Bir şeyi de editlemem gerekmesin be. Şaka lan, canlı yayına çıkıyoruz. Edit yok, gödit yok. Takır takır takılıyoruz makinalı tüfek gibi. Kızım da diyor ki makinalı değil diyor. O ne diyor? Makineli diyor. Bak, bak. <clears throat> İşte böyle geçiyordum uğradım. Salı sallanıyor benim için çünkü takip ettiğim dizilerden bir tanesi bile bugün yok ya. Tekrarı mı alsak acaba diyorum. Mesela 3 eskiden Ali Vefa'yı tekrara mı alsak falan diyorum. Ya da ne bileyim çocuklar duymasına mı girsek bir 3 bölüm olarak. Bu akşam öyle mi bir fantazi yapsak da dizi izlemiş hissetsek kendimizi diyorum. Ben de kafa bu yani. Allah insana daha büyük dertler vermesin. Allah en yakın zamanda önce ülkemizin sonra dünyanın bütün bu belalarını temizlemeye iman gücü ve irade versin diyorum. Güç versin, ışığını versin diyorum. Hepinizi saygılarla, sevgilerle selamlıyorum. Öpücükler gıgıdan. Gıgıları unutmayın. Gıgılarınızı üşütmeyin. Ah, daha açılacağız ya. İlk kahvemdeyim ben. Daha ne yapayım kardeşim? Ben daha yani Allah'tan bela mı isteyeyim? Tövbe tövbe bok bot. Ya kardeşim hepiniz mi zındıksınız? Ya hepiniz mi zındıksınız?